Amasya'dan merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için bir değişik bir tüfek incelemesi yapacağım. Tüfek İmpala Plus, İstanbul Silah İmpala Plus. İçerisinden şöyle bir kitapçık çıkıyor. Kılıf, bir de kutu. Şimdi şurada da birkaç parçasının şangırtısını, şıngırtısını duydum. Neymiş bakayım ben. Ben de merak ettim. Heh. Açık kayış aparatı, dipçik açı ayar pulları, yine dipçik arkasındaki <coughs> 1 santimlik ve 2 santimlik iki ayrı parça. Bu şuralara takılıp as kayışı takmak için olan parça. Şu da şok takımı. Evet, bunları burada çekelim şimdi. Bunu kaldırıyorum lükmede. Şimdi tüfeğimiz İmpala Plus, İstanbul Silah'ın üretmiş olduğu bir tüfek. Şimdi bu tüfeğin hemen şöyle kısaca özelliklerinden bahsedeyim. Tüfeğimiz 12 kalibre, 71 ve 76 milimetrelik iki tane namluya sahip. Yani iki ayrı ölçüde üretiliyor. 10 artı 1, 3 kilo 200 gram sentetik dipçik ve el kundağı, onlara soracağız zaten. 5 adet şoku mevcutmuş. 76 milimetrelik fişek yatara sahip bir tüfekmiş. Evet. <coughs> Şimdi gelelim tüfeğimizin genel özelliklerine. Şimdi namlu boyunu 76 ölçerek de göstereceğim. Tüfeğimizin dipçik arkasındaki pet yumuşak, soft bir dipçik peti. Hemen üstünde burada Picatinny ray takmak için ayak yerleri 4 vidayla açılmış. Onun için eğer Picatinny ray takarsanız, üzerine red dot veyahut da dürbün takarsanız şu parçayı sökeceksiniz. Arkadan ve şuradan iki tane vidası var. Bu parça yanaklık, böyle size şeyi daha rahat göstersin diye. Öbür türlü kafanızı eğip ateş etmeniz gerekecek. Yanaklık olarak üretilmiş. Dipçik boğazları ve el kundanın alt kısımları diğer impalalarda olduğu gibi yumuşak bir süngerisi maddeden elden kaymasın diye dipçik neymiş dipçik? Sentetik dipçik ve el kundağı varmış. Gövdesi 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyumdan oyma bir gövde. Namlusu yine aynı Browning'deki gibi. Şimdi sökmeyeceğim ki nasıl diyeyim size. Komple teferruatını sökmem gerekecek. Şunu falan da sökmem gerekecek. Normal daha önce söktüğüm Impala Plus'ları zaten 6 kafadan kilitlemeli dünyada tek tüfek. Browning 4, Alkan Arms 5. Bu 6 kafadan namluya döner kilit yaparak kilitliyor. Tam inertiye sistem, yani kinetik sistem mekanizmalı. Diğer tüfeklerden farklı olarak şunu söyleyeyim. Şuradaki parçayı şöyle yukarıya doğru çevirip çektiğimizde çıkar. Avda çektiğin cebine koydun, kimse bunu kurcalayamaz, ateş edemez. Tekrar takıp çevirdiğinizde de yerine geçer. Bunda böyle bir özelliği var. Yine şurada bir düşürme mandalı mevcut. Fişek çağırma düğmesi şurada.
O da onların en son bakayım. Şurada fişek çağırma düğmesi. Şu kısım plastikten yapılma. Namlusu 4140 delme çelikten oyma bir namlu. Yine üzerinde bir gümüş kaynaklı şerit. Yüksek şerit ama. Yüksek şerit bantlı tüfek diye geçer. Yine Impala'ya özel şurada yaklaşık durursa çekeceğiz. Ya da şöyle yapayım. 5 santimlik olması lazım yanlış bilmiyorsam. Evet. 6 santime yakın. 6 santimlik kırmızı floresan tipi fiber optik arpacık var. Yine ucunda pirinç var. Şunu arkadan tutup öne doğru kaldırdığınızda veyahut da yana doğru çektiğinizde bu yerinden şu şekilde çıkar. Bunu pirinç arpacıkla kullanırsınız. Şunu yerine şöyle getirip deliği de pirinç arpacıkla karşı karşıya getirip bastırdığınızda şu şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Tüfeğimiz bu. Bu tüfek sport model diye geçiyor arkadaşlar. Sport modelin özelliği de şu, bu 10+1 yani 11 tane fişek alıyor. Bu 11 fişekle daha çok hani havaya böyle bir şeyler atıp vuranlar için, hedef çalışanlar için, işte <coughs> bu havadaki tabak çanağı atış yapanlar var ya, onlar için yapılmış bir tüfek. Sport modeli diye geçiyor. Şu alt kısım alüminyum bir boru arkadaşlar. Tüfeğimiz kinetik sistem olduğu için burada herhangi bir parça olmadığı için de yine normal olarak hafif bir tüfek. 3 kilo ne demiş? 200 gram demiş. Şimdi hemen ölçülerine geçiyorum. Tüfeğimizin namlu boyu tam 76 santim. Tüfeğin toplam boyu 130 santim, 129,5. Şu parçada tam 36,5 santimlik bir tetik çekme mesafesi mevcut. Hemen tüfeğimizi dolduralım. Yine bizim meşhur peçeteli fişekler. Şöyle hızlı ve rahat bir doluma sahip. Biraz genişletilmiş. Bak 2+1. İçinde ne var? Takoz var arkadaşlar. Hemen şuradan fişek çağırma düğmesi bastınız. Çek bırak aldı. Boşaltırken elinizi buradan sokarak da alabilirsiniz ama en kolay yol şu. Şuna basılı tutarsınız. Çektiğinizde atar. Tekrar çektiğinizde atar. Kalsın orada. En son alırız. Tüfeğimiz bu şekilde çalışıyor. Şu düğme fişek düşürücü düğme. Emniyet mandalı arkada üçgen şekilde yapılmış. Hemen tetik ağırlığına bakıyorum. Tüfeğimizin namlu 3 çapı 18-75. Browning, Benelli ve İstanbul Silah'ta 18-75 ve 18-80 arasında olur. Biraz önce Benelli'yi de inceledik, Browning'i de inceledik. Onları da söylemedik ama yorum yaparak ulaşanlara bilgi veririz. Bunda da 18-75 18-80 arasında yine kuyruksuz bir namlusu var. İçeriye kuyruk girmiyor. Sadece 1 santimlik, 1,5 santimlik bir Browning'deki gibi namlunun arkası içeriye girerek atış yapıyor. Evet. Şimdi hemen şeridinin ölçüsünü de çekelim. Yanlış bilmiyorsam evet, 5 milimetrelik bir şerit var. Şeridin orta kısmı 8 7 yok 9. Evet, 9 mm yüksekliğinde, ön tarafı düşük, arka tarafı düşük arkadaşlar. Yine içinde 1, 2, 4, 5 şok mevcut. Başka söylememiz bir özelliği olursa yorumlarda anlatırız. Evet, şöyle kaç santimlik bakalım. Arkadan dişli 6 santimlik 5 adet şoku mevcut. Yine 36'dan tut da 20, 16, 12 diye sökebilecek anahtar kutusundan çıkıyor. Evet, tüfeğimiz bu. Impala Slug, Impala Plus. O kadar tüfek inceliyoruz ki artık kafamız karışıyor. Impala Plus. Hemen bir tetik ağırlığına bakayım. 2,5 kiloluk tetik ağırlığına sahip. Şimdi hemen ağırlığını ölçüyorum. Diğer telefonla da evet, burada 3 kilo 200, 3 kilo 100 gram demiş. Yok pardon. Neredeydi o? Şurada. 3 kilo 200 gram demiş. Biz de bakalım kaç kiloymuş. Evet. Yanlış yaptık. Şöyle düzeltelim. Yatay olsun. 3 kilo 516 gram. Bu üstündeki aparatla, şu aparatla ve 16 bir haliyle şöyle 3 kilo 516 gramlık bir tüfek. Hemen tüfeği şimdi yakından şöyle göstereyim size. Sentetik dipçik ve el kundağına sahip dedik. Şuradan çevrilip sökülüp şu şekilde kolayca çıkarılan, geri yerine takılan. Yani dünyadaki en kolay sökülenlerden birisi bu. Birisi de Browning'inki. Şöyle üzerindeki fiber optik ve normal pirinç çarpacık 10+1 dedik. Şurada yanaklık mevcut. Onu şu vidadan sökerek düz alanda kullanabiliyoruz. Bu şekilde de diğer tarafı var. Evet. Tüfek bu arkadaşlar. Üzerinde öyle işlemesi falan yok. Tüfeğimiz İstanbul Silah Impala Plus Sport modeli. Bu tüfeğimizi de sizler için inceledik. Namlusu 4140 dedik. Dışı siyah eloksal boyayla kaplı. Çizilmez, namlu içi de beyaz kromla kaplı. Onu da söylemeyi unuttuk. Söyleyelim. Bu şekilde bir tüfek. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.